Bu günler görürsünüz dolar gün be gün üstüne doldu. Bu da bir oyundur. Bu doların öz memleketimizde neftimiz var. Öz neftimiz satırıq, gün be gün iktisadımız da gelir boşa. Allah intikam alsın o müsebbipten, Allah intikam alsın o insanlardan ki sebep olurlar. Bu fakir millet evvela aç susuz yaşasın. Allah intikam alsın onlardan ki sebeptiler. Fakirlerimiz daha çok oldu. Bu zengin yer altımızda olabilir, buranın altında neft var, haberimiz yoktu. Allah Teala Azze ve Celle bize bir armağan verip yer altından bizim para çıkırır. Yer altından altın çıkırır. Ama faydası yoktu bizlere. Kıymeti kalmıyor bizler için. Çünkü bu başka yerlere gidirir. Çünkü başka fasid insanlar buna hükmedir. Çünkü kafir devletleri üzerimize bu işi yapırlar. Hatta fakirlerimiz çok olsun. Bilirsiniz fakir çok olsa ne olar? La tucevvi'uhum feyekfuru. İnsanları aç susuz kaldığı vakit küfre giderler. Hazreti Ömer'in bir kavlu var bunda. Hazreti Ali'nin bir ra'yi var, bir kavlu var. Dir, لَوْ كَانَ الْفَقْرُ رَجُلًا لَقَتَلْتُ. Bu fakirlik bir adam olsaydı, erkek olsaydı kanşarında öldürerdim özüm. Hatta Müslümanlar fakir olmasın. Ama o fakirlerin üzerine konuşacak ki hakiki fakirdiler. O fakirlerin yanında evvelen gereken mesuliyet devlet yanlarında dursun. Çünkü burada yaşırlar. Bir zengin bir memlekette yaşırlar. Bazı insanlar aylık allı, parası var, işi de var, ihtiyacı da yoktu. Atılın anil amel çekiler vasıta para da verir, bes havaya çıksın, aylık bağlansın özlerine. Vallahi o günahkar olar. Hele hele bazı muvazzaflar var, devam etmez, para alar.
Vallahi bəzi fəsad, fəsadlar var dairələrdə. Başımız yok, saçımız o kadar saçımız bayaz olar. Biz bilmediğimiz çok şeyler var. Ama haramla ne olacaktı? Keşke o devlet o fakir aileleri aylık bağlasın. Ki öz özlerinin besleyebilmirler. Yetimleri var. Kimseleri yoktu işlesin para yetirsin özlerine. Olarsa aylık bağlansın.